İtalyan boyanın çeşitli ürünleri var. Şu an bir tanesinin uygulamasını göstereceğiz. Plastik vurulmuş alan üzerinde önce fırçayla hangi renk yapacaksak, kataloğumuzdan hangisini seçtiyseniz onunla boya yapıyoruz. Bunu yaparken e, mümkün olduğunca her yere aynı orantıda boya sürmeyi ihmal etmiyoruz. Az bir miktar yeterli alanı boyayabilir. Gördüğünüz gibi şu anda yeşil tonları uyguluyoruz. Fırçamızla boşluk bırakmadan her alanı olduğu gibi tarayarak boyuyoruz. Özellikle bu işi fırçayla yapmamız gerekiyor. Bunu ihmal etmememiz lazım. Daha sonra kurumasını bekliyoruz ama çok fazla kurumasını değil. Çelik uçlu malayla şu anda efekt uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi boyalara, mevcut boya yaptığımız alanlara efekt veriyoruz. Bunu yaparken mutlaka çelik uçlu mala, spatula kullanmamız gerekiyor. Aksi halde iyi sonucu alamayız. Malzememiz de israf olmuş olur. Buna özen ve itina göstermemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi efekti veriyoruz. Daha sonra biz bu efekti verdikten sonra hem parlatmayı yapmış oluyoruz hem de mevcut alana efekt vermiş oluyoruz. Desenimiz oluşmuş olacak. Netboya. Yeniden ziyaret edin.